YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün birlikte Craft the Mining Simulator'ın dördüncü bölümünde merhabalar diyoruz. O kadar iyi geldik yani dördüncü bölüme kadar geldik. Bugün yaratıcı modda nere nere yaptığımı göstereceğim ve beraber nere nere yapacağız onları da göstereceğim. Yaratıcı modunda bakalım nere nere yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ben çok şeyler yaptım yaratıcı modunu gördüğüm görevi. Hadi bakalım gördüğünüz gibi yaratıcı modda nere nere yaptığımı. Gördüğünüz gibi yaratıcı modda vallahi maşallah üç bin doksan Ti'leri dizdim. Acık cucuk dizdim yani, gördüğünüz gibi şöyle üç bin doksan Ti'ler burada. Şöyle görebilirsiniz. üç bin doksan Ti'ler burada. Gecenin üçü saat üç. Bak sizin için gecenin üç buçuğunda video çekiyorum. Bu da kıymetimi bilin. Ee, ailem daha yatmadı. Yani ailem, annem, Eylül falan. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir kasa yaptım. İkisi de üç bin doksan Ti ve kazandığım sekiz yüz mini, mini amper değil mehertz, güzel bakın. sekiz yüz mehertz gördüğünüz gibi. Şöyle laptopu nereye koyacağım bile kafa karıştırıcı bir durum. Laptopu şuraya mı koyayım? Ama laptopu yazık laptop. Şuraya koyayım laptopumu da. Bu makineler, e, sadece ortamı soğutmak için, yani çok fan çalışıyor buralarda, o yüzden öyle. Hararet yapmasın diye makineler. Şöyle bunları da çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle, e, bütün, e, güzellikleri alacağız. Paramız bol. Her girip çıktığınızda paralar sıfırlanıp on, on trilyona çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Eee Ne alalım? Bu sefer bu kasayı güzelleştirelim. Bu kasadan iki tane alalım. Ee, önceden bunu videosunu abimden çektim. Ne oldu deyin? Video ses mikrofon kapalıymış ha, böyleymiş. Kapalıymış. Açtım şu an. İnşallah kapalı kalmamıştır. Mal gibi konuşmuşum ortalığa öyle. Ee, bir de ne alsak? Bir de beyazdan. Para bok olduğu için, e, her şeyi alıyoruz. Dur, i yedinin en güzellerinden alalım. Sorry. P S U alalım. En iyisinden. Zafer bir anda para yoktu. Bir anda nasıl arttı deseniz, e, Creative Mod sayesinde yaratıcılık modu.
E, bu mod sayesinde oluyor bir şeyler, güzel oluyor. Zaten bu oyunda yani tek bende çıkmıyor, bütün oyuncularda çıkıyor. Yani yani o kadar uğraşacağımızı kredi, yaratıcılık modu var zaten yüzyıllardır şurada şurada. Bir ara kindergarten videosu açacağım. Onu bile burada görebilirsiniz. Bir dakika lan, sinir oldum ben. Şimdi kapağını kapatmadan attım yere. Yani kazanın altına aldım. Evet, gördüğünüz gibi baza. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle bir kasa toplayacağız. Zaten maşallah. Maşallah iki tane aldığımız da iyi olmuş. Bu anakart, iki tane anakartım var benim şu an. La anakart. Neyse, anakartın köpeğin olsun, anakart alacağız. Anakart şuradayken nereye gidiyorsun Zafer? Şöyle. Bunu da en iyisinden alacağız. Şöyle bu, bu fanlı değil, bunu alacağız. Altınlısını alırız. İsterseniz ee, daha fazla bir şeyler alabiliriz. Artık paramız bol. Bundan beş yüz milyon tane aldık zaten. Şu an içerisini hiç... Valla anakartta boğulmak bu demek kardeşim. Anakartta boğuluyor. Kasalar anakartta boğuluyor. Seni de şöyle şuraya koyalım. E, üç bin doksan Ti alalım. İki tane. Beyaz bir kasa topluyoruz. Gördüğünüz gibi. İki tane üç bin doksan Ti aldım. Abi şu oyunun şu detayları çok güzel, bakın. Üstüne bakın. Benim de. Bir dakika bir işim var. Fanı sikici. Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum. Fanı sikici. Bak geliyor tamam. Bak geliyor tamam. Süper akıl. Evet, gördüğünüz gibi üç bin doksan Ti'yi tek tek taktım. Şöyle göstereyim. Şöyle power'larını da takalım.
Bunu da kablosunu ikisini de aynı anda kablolarını takacağız. RAM'ler, bir de RAM'ler önemlisi. Hangisine taksam? Hangisi benim ee, bu zaten şu zaten benim canan bilgisayarım olacak. Bu benim kendi bilgisayarım olacak oyunda. Ee, yani o bilgisayara dokunmayacağım. Sadece yeni yeni aldığım e, bilgisayarlara dokunacağım. Şunu şöyle ekle. Bunlar zaten sekiz gigabayt. sekiz sekiz daha on altı. seksen seksen yüz altmış. Allah neler yaratmış. Anakartlar maşallah uçuşuyor maşallah. Bunlara güzel bir yer bulmam lazım. Gördüğünüz gibi RAM'lerle boğuşuyor bilgisayar. Lan bir dur. Seni alacağım lan. Seni beyaz, seni alacağım. Heh. Bunu şuna tak. Heh. Tamam. Buna da işlemciyi tak. beş yüz milyon tane işlemcimiz var zaten. Bakalım. Bu sistem oldu. Diğer sistemi yapacağız bir de. Diğer sisteme Intel Core dokuz bin sekiz yüz koyacağım. Buna yedi bin sekiz yüz mü ne koymuştum. Bakıyoruz. yedi bin yedi yüz yetmiş koymuşum. Gördüğünüz gibi şurada da total ee, RAM'leri falan gösteriyor zaten. Şöyle. Lan. Lan. E bu kasayı nereye? Şuraya bir yere koy anasını satayım. Heh. Zaten üç yüz milyon tane kasa var ama. Abi böyle olmaz ki. Bak. Hiç hiç uymuyor neyse. İkisi de sekiz gigabayt da benim için iyi. P C'yi şöyle bir yere koy. bin yirmi dört dokuz bin yedi yüz koyacağım. dokuz bin sekiz yüz demişim yanlışlıkla. Şöyle de buna dokuz bin sekiz yüz yakıştı abi de. Buna bakıyoruz. Bakalım bu nasıl oldu. Böyle böyle sistem toplamamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Gördüğünüz gibi yirmi dört gigabayt RAM'imiz var bunda da. otuz iki gigabayt, yani birazcık daha çok RAM'leri çoğaltmam lazım. RAM'ler nerede bilmiyorum şu anlık. RAM yoksa beş yüz milyon tane daha alabiliriz. Aslında şöyle bir kaldıralım kasayı. Altında RAM'ler yok. Neyse.
Abi bir şey yapmadım ki shutdown yapayım yalnız. He? beş yüz milyon tane bilgisayar. Bu bilgisayar da bayağı iyi oldu lan. Ama sekiz yüz beş yirmi amperle çalışıyorlar. E, fatura falan var mı bilmiyorum şu an. Şu anakartı al ya. Anakart burada dursun. beş yüz milyon tane anakarta sahibiz. Şöyle bir şeye de sahip olalım. Bakmadan. <laughs> Biliyorsunuz neden bakmadığımı. Size gidi çapkınlar. Bu kasayı aldım aldım. Bunu satamıyorum bile. Bu kasa bize düşman oluyor. Ee, başka ne kasasına bunu bin yetmiş Ti üç bin doksandan. Bundan beş yüz milyon tane aldım. Şu vay ya. Ne kadar yes varsa ona böyle tıklayacağım. <laughs> Tamam yeter yeter. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl oldu. Ee, bu arada oyunda normal on... Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lan dur lan. Kankalar şuraya bakın. Oha oha. Oy kasalar iç içe geçmiş. Ben bir anda oy dedim, altınıza sıçtınız <laughs> biliyorum. Şöyle. Bunlar kullan kullanacağım kasalar. Üst üste koyuyordum ki. <laughs> Dur dur diye kasaları da böyle yapacağım. Üst üste koyacağım. Volex bu. Ay. Bu kadar çok bilgisayarımız olsa yemin ediyorum. Bu bilgisayarların yarısından bir yayıncı bilgisayarı, yani yayıncı bilgisayarım, yani yayın bilgisayarım. Birisinde normal bilgisayar yaparım, yani bir normal bilgisayar, yani şunu yapardım normal bilgisayarımda. Hepsi zaten üç bin doksan Ti arada kalırdım ben galiba. Siz olsanız böyle bir durumda hangi bilgisayar seçerdiniz? Hepsini seçerdiniz değil mi? Ben de öyle yapardım. Çaktırmayın, ben de öyle yapardım. Benim şu an R X beş yüz elli denen bir ekran kartım var zaten. En sevdiğim ekran kartımdır kendisi. üç bin altmış Ti ile oynanmış gibi hissettirir kendileri. Sanki üç bin altmışta video çekiyorum şu an. O kadar güzel hissettiriyor. Ve maşallah. Kasa da götünün üstüne durmuyor. Dur lan. Ne olsa duracaksın anasını satayım. Niye durmuyor? Olsa duracaksın. Hmm.
üç bin doksanlar şu tarafta dursun lütfen. Önce bir sistemi kapatalım aynen. Shutdown. üç bin doksanların hepsini buraya bağlıyoruz. Buralar tabi bize sekiz yüz kazandırıyor. üç bin doksanlar şöyle gelsin de bunların hepsini nasıl bağlayacağım ama? Sen nereye gidiyorsun lan? Şuraya gelsene. Heh. Heh. Sistemi çalıştır. Şuradaki sistemi yani ee, webcam yüzünden gözükmez, kusura bakmayın. Şuradaki şeye bakın. Yarısı gözükmüyor biliyorum ama şuraya bakın, size ben bir sayayım. R T X üç bin doksan Ti bir, R T X üç bin doksan Ti iki, R T X üç bin doksan Ti üç, R T X üç bin doksan Ti dört, R T X üç bin doksan Ti beş, R T X üç bin altmış ne lan? üç bin doksan Ti beş, beş mi lan? Neyse o kadar o kadar işte. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üç bin doksan Ti var burada şimdi. Buraya bir anakart takalım. İşlemcimiz ters dönmüş yarısı. Şöyle. Bir tane de RAM takalım. Ya o kadar RAM'imiz var, bir tane takıyoruz çünkü. Bunlar zaten normal e, sistem olmadığı için. üç bin doksanlar. Uf, buraya bayağı çok. Tamam, bu bütün üç bin doksan Ti'leri buraya takıyoruz kankalar. Boşa durmasınlar kardeşim yani. Boşa duruyorlar öyle. Yazık oluyor yani. Yazık oldu, yazık oldu. üç bin doksanlara yazık oldu. Evet şöyle. Heh. Hop. Başka şöyle. Lan gel gel. Kaçma. beş yüz tane üç bin doksan Ti. Lan şuraya gel. Lan şuraya gel. Lan daha anakartta şey yok. C P U Colder. Colder tamam, bir de şey şey yapacağız galiba. Colder yaptıktan sonra bir, bir bakalım ne yapacağız gençler. Ne yapacağız lan? <laughs> Şey yapacağız, dur dur. Tamam, bütün şeylere bağlı ama bu çalışmaz çünkü komple ana.
S S D yok. S S D almamız lazım. S S D almamız lazım mı? Bu kadar S S D'nin içinde S S D almamız lazım diyen ben. Süper akıllı değil mi? S S D'nin şimdi kablolarına. Kendimi Johnny Sins gibi hissetmeye başladım. C P U S. C P U S. He, C P U'lara bağlamadım. C P U yani ekran kartı demek bu arada gençler. Bir de işlemci demek. Yani bilgisayar dillerinden. Yok lan, C P U değil gençler, G P U. Pardon, bunca yıl boyunca C P U dediğim için. Evet, bunca yıl boyunca ekran kartına C P U dedim. Daha da çok acil üç bin doksandan. Oraları dolduracağız. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi şurada beş yüz milyon tane üç bin doksan Ti çıkıyor. Düşünsenize, e, sisteminizi açıyorsunuz bir anda, e, sisteminizde böyle kötü bir sistem. Bir anda açıyorsunuz dört yüz tane, e, üç bin doksan Ti, ne yapardınız? Yani, yani, yani bana gerek kalmaz tabii, benim, benim sistemi bilen bilir yani. Yani bana kalmaz. Şaka mısınız lan, ben de üç bin doksan Ti almak için can atarım. Neyse. <clears throat> Eee neyse em, yapıyoruz R X beş yüz elliye yapıyoruz üç bin doksan Ti'ye. Olsa da üç bin doksan kullanacağım. Ama hocam sen ne diyorsun lan? Bu daha iyi. Bu üç yüz otuz bu altı yüz yedi yüze bin F P S'i çıkartıyor. dört bin doksan Ti bile. dört bin doksan Ti kim kullanıyor Türkiye'de? Yorumlara yazın. Kim dört bin doksan Ti kullanıyor? Yorumlara yazın bakalım. Öğrenin. Öğrenirim o zengin kişileri. Neyse hadi bakalım. Ee, daha da çok aynen ekran kartı kalmış. Şu kalmış mesela. Ama ben bunu önce bir kapatacağım. Shutdown. Kapatalım. Kaşındı. Acayip çok kaşındı. Bu boş kasaları sonra kullanırız zaten. Gelin bakalım P C U'lar. G P U kankalar. Unutmayın, C P U demeyin bir anda. Benim gibi bir paçuvenk gibi. Bir paçuvenk ben. Yerde bir sürü S S D'ler var ya. Yer, buraları bir toplayalım ya. Bu bölümde bir toplayalım şurada. Heh. C'nin üçünde video çeken Koca Yürekli Zafer abi, yorumlarınızı bekliyorum kankalar. Açık değilse yorumlar aç, siktir et. Boşver. Şöyle. Ne? Tamam.
Anladın mı? Hı. Tamam atacağım. Çok oldu lan bunlar. Acayip çok oldu ama. Harbiden baya çok. Neyse, evet. Ne oluyor lan? Bitirecektim videoyu, dur. Neyse, evet. Bu kadar güzel. Bu kadar videomuz baya çok kastık. on üçüncü güne kadar geldik. Ee, isterseniz böyle daha fazla istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay diyoruz.